on dokuz Mart. on dokuz Mart deyince akıllara sadece Ekrem İmamoğlu geliyor. Kimdir kendisi? C H P'nin Cumhurbaşkanı adayıdır. İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. İki değil, üç kez seçilmiştir. İki seçim kazanmasına karşın bu da bu toprakların bir farkı olsun. İ B B operasyonunun ekonomiye verdiği zarar çok konuşuldu. Eriyen döviz rezervleri, C H P lideri Özgür Özel'in beyanlarına, miting propaganda konuşmalarına, eleştirilerine yansıdı. Gelen izahlar ise çok sınırlıydı, ikna edici değildi pek. Ekonomi yönetimi çok da konuşmak istemedi bu konuyu. Ama yatırımcı ararken, kaynak ararken ne oldu? Soruldu bu durum. Ekrem İmamoğlu'nun durumu, döviz rezervleri, dışarıda yapılan konuşmalardan da sızdı bazı bilgiler. Ama ilk kez ortadan net bir şekilde yanıt gelmiş. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ekrem İmamoğlu'na dönük adımın ekonomiye faturasını kamuoyuna açıklamış. Tabii direkt açıklayın Sayın Bakan, Ekrem İmamoğlu'nun faturası ne olmuştur? Tamam açıklayayım dememiş. Soru birazcık dolambaçlı sorulmuş. O hafta işaret edilmiş. O hafta eriyen döviz rezervleri ne kadardı diye sorulmuş. E cevap verilmesi lazım. O cevap gelmiş. Buyurun efendim.
Nisan'ın başında, Mart'ta bir iç şok yaşadık. Bunlar geçici, olumsuz etkiledi programı. Bakın geçici, olumsuz etkiledi, kabul ediyorum.
İşte bu sözlerle kabul etti İ B B Başkanı'na yönelik operasyonların ekonomiye olumsuz etkilerini Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. İ B B'ye yönelik on dokuz Mart'ta başlayan operasyonlar ekonomiye verdiği zarar iktidar tarafından uzunca süre saklanmaya çalışıldı. Operasyonların ardından borsa çakılmış, sert satışlar olmuştu. Ekonomi yönetimi bir süre görmezden gelmiş, iki Nisan'da A B D Başkanı Donald Trump'ın ek gümrük vergisi tarifelerini açıklamasıyla rahatlamıştı. Yönetim ekonomik yıkımdan kaçamadı. Zaman geçtikçe artan sorunların ardından C H P İzmir Milletvekili Ümit Özdağ'ın meclise sunduğu önergeyle Hazine Bakanı Şimşek, İ B B Başkanı'nın tutuklanmasının faturasını açıkladı. on dört Mart tarihi itibarıyla sırasıyla yüz yetmiş bir virgül bir milyar A B D doları ve yetmiş üç virgül dokuz milyar A B D doları düzeyinde bulunan brüt ve net rezervler, yirmi bir Mart tarihi itibariyle yüz altmış üç virgül bir milyar A B D doları ve altmış iki virgül bir milyar A B D doları seviyelerinde gerçekleşmiştir. Şimşek açıkladığı verilerle İ B B'ye yönelik operasyonların Türkiye ekonomisine vurduğu darbeyi gözler önüne serdi. C H P'nin vekillerine ilettiği bilgilere göre on dokuz Mart iki Mayıs tarihleri arasında döviz piyasasına yapılan müdahalenin bedeli altmış milyar dolara ulaştı.